Dev gemi dev köprüyü yıktı geçti. 3 kilometre uzunluğundaki köprü kargo gemisinin çarpmasıyla parçalanıp suya gömüldü. Üstelik köprünün üstü otomobil doluydu. Hepsi içindekilerle birlikte denize düştü. Henüz can kaybı açıklaması yapılmadı ama yanıt bekleyen iki soru şu: kaç otomobil suya gömüldü, kaç kişi denizde kayboldu?
Gemi köprünün ayağına çarptı. 3 kilometrelik köprü üzerindeki araçlarla birlikte suya çöktü. Geminin köprüye çarptığı an ve sonrasında köprünün çökmesi güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Dehşet anlarının yaşandığı yer Amerika Birleşik Devletleri Maryland eyaletinin Baltimore kenti. Singapur bandıralı bir kargo gemisi henüz belirlenemeyen bir nedenle Francis Scott Key Köprüsü'nün ayağına çarptı. Çarpma sonucu köprünün büyük bir kısmı çökerek suya gömüldü. Köprüyle birlikte üzerindeki araçlar da. Çarpışma sonrası gemi de alev aldı. Kazanın ardından Baltimore itfaiyesi ve arama kurtarma ekipleri çalışmalara başladı. Geminin ait olduğu şirketten yapılan açıklamada mürettebattan ölen ya da yaralanan olmadığı duyuruldu. Kazanın nedeni henüz belli değil ancak şirket geminin iki kılavuz kaptan öncülüğünde ilerlediğini bildirdi. Kaza sırasında köprü üzerinde bulunan ve çok sayıda sivil aracın suya düştüğü ve yaralananlar olduğu belirtiliyor. Acil durum ekipleri tarafından havadan ve denizden geniş çaplı bir kurtarma operasyonu yürütülüyor. Baltimore itfaiyesi dalgıçların nehre düşen kişilerin yerini tespit etmeye çalıştığını bildirdi.